Vatan Bilgisayar YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün karşınıza bir laptopla çıktım. Casper Nirvana X altı yüzü birlikte inceleyeceğiz. Bu bilgisayar sizlere iş hayatınızda ve okul hayatınızda oldukça yardımcı olacaktır. Zaten birazdan anlatacağım özelliklerle de bunları teyit ediyor olacağız. İsterseniz hemen gelin bir kutu açılışıyla başlayalım. Kutumu şöyle yatırıyorum. Oldukça sade bir kutu tercih etmişler. Hemen şöyle kutumu bir açmak istiyorum sizlerle birlikte. Üst kapağını da açıyorum. Bizleri direkt laptopumuz karşıladı. Laptopumuzu hemen şöyle bir çıkartmak istiyorum. Laptopumu bu şekilde oldukça güzel ve şık bir şekilde bizleri karşıladığını söyleyebilirim. Şimdilik bir kenara almak istiyorum laptopumu. Daha detaylı zaten birazdan inceleyeceğiz. Alt tarafta garanti belgemiz, hızlı başlangıç kılavuzumuz var. Bunları da hemen kenara alıyorum. Hemen sağ taraftaki kutumun içerisinde de bir adaptörümüz bulunuyor. Adaptörümüz de bu şekilde yerine almış. Adaptörümü de şöyle kenara alayım. Şöyle ben bir ortalığı toparlayayım. Ondan sonra laptopumuzun detaylı incelemesine geçelim. Evet, masamı topladım. Tekrardan karşınızdayım. Şimdi isterseniz hemen bir tasarımıyla başlayalım. Benim öncelikle direkt dikkatimi çeken touchpad'i oldu. Touchpad'imiz oldukça geniş olduğunu şimdiden görüyorum ve bizlere oldukça kullanım kolaylığı sağlayacağını düşünüyorum. Klavyemizin sağ üst tuşunda da zaten kapama açma tuşumuz da buraya yerleştirilmiş. Laptopumuzun hemen bir girişlerine geçmek istiyorum. Sol tarafımızda güç girişimiz, H D M I girişimiz ve bir tane tip A girişimiz var. Sağ tarafımızda ise iki tane tip A girişimiz var ve bunun yanında da üç buçuk milimetrelik bir jack girişimiz de bulunuyor. Tabi ürünümün alt kısmına da geçmek istiyorum. Alt kısmı da oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle laptoplarda ısınma problemlerinde alt kısmı bence çok önemli. Gördüğünüz üzere burada oldukça büyük bir havalandırma ızgaramız bulunuyor. Burada da ürünümüzün çok fazla ısınmayacağı anlamına geliyor. Bence bu gayet büyük ve yeterli olmuş. üç tane kaymaz pedimiz bulunuyor. Kaymaz pedimiz de oldukça büyük. Laptopumuzun iki kenarında da hoparlör çıkışlarımız bulunuyor. Bunları da aktarayım. Hemen sağ ve sol alta da yerleştirilmiş. Ekranımız bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel, on beş nokta altı inç. Bu ekranımızın iki yüz elli nit parlaklığı bulunuyor. Bunun yanında ise yeni teknolojilerden olan I P S paneli bünyesinde bulunduruyor. Ve benim en çok sevdiğim özelliğe gelecek olursam da ekranımız yüz seksen derece açılabiliyor. Şu şekilde gösterebilirim. Evet, ekran hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. İsterseniz hemen gelin bir de işlemci tarafına geçelim. İşlemci tarafında Intel Core i beş işlemcisi kullanılmış. Casper bu laptopumuzda Intel Core i beş on birinci nesil bir işlemci kullanmış. İşlemci modelimize gelecek olursak da bin yüz elli beş G yedi modelimiz laptopumuzda bulunuyor. İşlemcimizin frekans hızına gelecek olursam Turbo Boost ile dört nokta beş gigahertz gibi mükemmel bir hıza sahip.
İşlemcimizin dört tane çekirdeği bulunuyor. Bunun yanında ise sekiz tane de sanal çekirdeğimiz de mevcut. Yani bilgisayarımızın ana parçalarından birisi olan işlemcimizin oldukça güzel olduğunu sizlere söyleyebilirim. Sizlerin işleri için oldukça hızlı bir işlemci olduğunu düşünüyorum. Ekran kartımıza baktığımızda ise dahili ekran kartımız Intel Iris Xe kullanılmış. RAM ve depolama kısmına geçmek istiyorum. RAM tarafında iki adet D D R dört sekiz gigabaytlık RAM'lerimiz bulunuyor. Yani toplamda on altı gigabaytlık bir RAM'imiz var. Depolama kısmında ise hızımıza hız katacak bir M iki S S D'miz de laptopumuzda mevcut. M iki S S D'mizin kapasitesi ise beş yüz gigabayt olduğunu aktarayım. Bu S S D ile tüm işlemlerimizi, programları açmalarımızı, kapatmalarımızı, bilgisayarımızı açıp kapatması dahil oldukça performanslı bir şekilde çalışacağını sizlere söyleyebilirim. Ürünümüzün ses konusuna da değinmek istiyorum. Az önce de zaten bahsetmiştim. Altında iki tane hoparlörümüz bulunuyor. Hoparlörlerimiz Dolby ses sistemi destekli. Tek hoparlörümüzde iki wattlık bir ses seviyesi mevcut. Yani iki iki toplamda dört wattlık bir sese sahibiz. Ürünümüzün boyutlarına gelecek olursak on dokuz nokta iki milimetrelik bir yüksekliğimiz mevcut. Bence oldukça yeterli. Bunun yanında ise uzunluğuma baktığımda üç yüz elli yedi nokta dört milimetrelik bir uzunluğumuz mevcut. Bu değerlere sahip olan laptopumuzun ağırlığı ise bir nokta altı kilogram. İşlemcimizi ben sevdim. İşlemcimizin performansı oldukça yüksek. İşlemlerimizi daha kolay bir şekilde yapmamıza yardımcı olacaktır. Bunun yanında ise son olarak iş toplantılarında, online derslerde sizlerin yardımcısı olacak bir şey de göstermek istiyorum. Kamera kazalarını oldukça düşürecek olan, hemen şöyle elimizle burada bir çentik var. Çentik çektiğimizde açıp direkt kapatabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik olarak eklenmiş. Bu benim hoşuma gitti açıkçası. Gizlilik anlamında da bu da düşünülmüş. Evet, ürün hakkında benim söyleyeceklerim bu kadardı. Ürünün geri kalan tüm teknik detaylarını ve satın alma bağlantısını aşağıdaki açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Ürün hakkındaki yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.